Motosikleti özellikle bugün bir konudan bahsetmiştim. İşte küçük C C'ler diye, orta C C'lerden de bahsedeceğim birazcık. Orta C C kıvraklığını e, ama orta C C'nin e, insanlar arasındaki performans ve yakıt tüketimi konusunda büyük darlaşmalar var. Fikir ayrılıkları var. Yani adam diyor ki abi altı yüz elli yedi yüz elliye bineceğime bine binerim, aynısını yakıyor zaten. Şimdi altı yüz elli yedi yüz elliye binen adam diyor ki abi benim diyor yakıtım diyor işte üç, üç buçuk, dört, artık neyse motorun modeline göre bilmem nesine beş, beş buçuk. Yani o kadar skalalar geniş ki bence kullanıcının burada çok büyük bir etkisi var. Bunu söyleyeyim baştan. Tekrar kamerayı kontrol edeyim. Kendi kendime konuşmuyorum. <laughs> Şöyle ya, adam devirli kullanmayı seviyordur. beş buçuktan aşağı yakmaz. Ya bir adam vardır hımbıl kullanıyordur. doksanla gidiyordur. Abi üç buçuğu da görür. üç yediyi de görür. Ya bunlar baz alınacak çok şeyler değil. Ya sizin baz alacağınız şey kendiniz. Ya altı yüz elli C C bir motor kullanıyorsunuz. yüz yirmi ile gidiyorsunuz. Ya tabii ki bu bin C C bir veya bin iki yüz bin üç yüz C C bir motorla, e, yüz yirmi ile gitmekle bir değil sıkıştırma oranları. Kesinlikle daha fazla yakarsınız. Yani bu motorun silindirin küçüklüğü değil, alakası yok yakıtın. Arkadaşlar süratle alakası var. Rüzgar direnciyle alakası var. Motorun ne kadar dolu olduğuyla alakası var. Sürüş tarzınızla alakası var. Bunu bir kere aklınıza kazıyın. Ama ben şunu söylüyorum. kırk yılın başı, başı dışarı çıkan bir insan değilim. Neredeyse her günüm illallah motosikletin üzerinde geçiyor. Dayanamıyorum, özlüyorum, biniyorum, seviyorum. Yaz da olsa, kış da olsa keyif alıyorum şu meretten. O nedenle diyorum ki ben, abi şehir içerisinde gidiyorum, ekmeğimi alıyorum. Şehir içerisinde pazara gidiyorum, ıvır zıvır domates bok sür alıyorum. Ondan sonra evime geliyorum, fıt fıt koyuyorum, fıt fıt park ediyorum. Ya şimdi bin C C'lik bir makinamla atıyorum altımda G S bin iki yüz olsun. Abi hör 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 oraya gir. Ondan sonra oraya park et. La, a, ayaklarının şeyinde geri geri al. Ondan sonra yok oraya çık, yok buraya gir. Ağır abi. Tamam, manevra güzel ama motor ağır. Yani şunu söyleyeceğim. Ee, o tarz motorların fiyatları da belli. Eğer diyorsanız ki abi benim param çok, ben yatırırım. Ben yatırmayı da göze alıyorum, kullanmayı da göze alıyorum. Amenna. Var mı böyle adamlar? Var. İnanılmaz güzel adamlar var. Oturuyorlar her gün motora bindikleri için pratikleri de var. Boş zamanlarında da kapalı çalışıyorlar. Ondan sonra şey oldukları zaman, müsait olduğu zaman da dışarı çalışıyorlar. Ve bir bakıyorsun adam altında at koşturuyor motoru. Ama bu herkes için geçerli değil işte.
Sen motoru garaja koyuyorsun, bir ay sonra çıkartıyorsun, hadi bir bineyim diyorsun. Olmuşsun birdenbire motorun üzerinde tüysüz, tecrübesiz bir adam. İlk yirmi dakika bir toyluk çekiyorsun, sonra yavaş yavaş alışmaya başlıyorsun. Çünkü kasların buna göre. Ya bir ara benim ateşim yükselmişti. <laughs> Bu da parantez açıyorum burada. Ee, rüyamda motosiklet sürüyordum. Yani hani yüksek ateşte böyle şey yaparsın ya, hayal görürsün falan. Ama bende hep şu var. Yani motosiklet sürerken göz kapaklarımı açamıyormuşum. Çok uykum varmış. Ve e, bir şekilde altında motor gidiyor. Göz kapaklarımı kaldıramıyorum. Motorun gittiğini biliyorum. Öyle büyük bir korku ki virajlı bir yer falan filan. Her an ne olacağını düşünürken tekrar uykuya dalıyormuşum gibi oluyor. Bu beni deli ediyordu, deli ediyordu. Bunu birkaç defa daha yaşadım ama genelde hep hastayken, yani fizyolojim berbatken yaşadım. <laughs> Çok da büyük sıkıntı verdi bana ondan sonra. Ee, hatta şöyle söyleyeyim, birkaç kez arabada, araba sürerken de e, yaşadığımı hatırlıyorum. E, böyle bir fobim var. Yani gözümü kapatıp açamama fobisi. Ne, ne görüyorsak o kadar ilerleriz çünkü. Neyse, durum bu. Adam dediğim gibi her gün kullandığı için büyük motoru rahat rahat oraya buraya götürebilir. Ben şehir içerisinde büyük C C motorun kullanılmasına kısmen karşıyım. Neden? Çünkü abi bu makineler bin C C e, ve üstü oluyor. Bunlar çabuk ısınıyor abi. Trafiğe giriyorsun, dur kalk dur kalk dur kalk. Ondan sonra bir yere gidiyorsun, dur kalk dur kalk dur kalk. Yani böyle şeylere gerek yok. Ha ne olur, uzun seyahate gidersiniz. Kalabalık bir şehir içi vardır orada. O zaman işte ona yakalanırsınız. Zaten sürersiniz abi. Ama ya bu bütçeyle de alakalı kabul ediyorum. Şu an bana gelecek olan cevapların da farkındayım. Ama <clears throat> eğer ki hani basit bir motor bile alsanız, yani geçen bahsettiğim bu terlik dediğim motosikletlerden bile e, alsanız o bile işinizi görür. Yani şehir içi için küçük bir motosiklet kırk bin liralık falan bile rahat rahat işinizi görür. İlla şehir içinde caka satacağım diye hayvan gibi motorla gezmenin anlamı yok. Evet, geziyor muyuz? Ya bazen geziyoruz. Doğru, arkadaşlarımızla gidiyoruz. <coughs> Bir yere kahve içiyoruz, çay içiyoruz, kulüp toplantıları yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz ama ya aslında ben çok çıkmak istemiyorum. Yani büyük C C motorla şehir içerisinde gezmek istemiyorum. Büyük C C motoru abi vuracaksın böyle tatlı yola. Ondan sonra fıtı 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 gezeceksin, gideceksin. Ya o motor sana orada hizmet edecek ve gayet de keyifli olur.
E, orta hacim C C motosikletlerde e, bakım aralıkları da yine e, biraz kaliteye göre değişiklik gösteriyor. K T M mesela işte e, G S e, veya bunun gibi e, Harley'in de orta segmenti var, sekiz yüz seksen üçler, onlara başlangıç gibi oluyor ama e, bakım kilometre aralıkları biraz daha fazla. E, böylece rahat ettirebiliyor kullanıcıyı. E, fakat e, biraz daha orta segmentin e, diğer markalarına baktığımız zaman sizi daha çabuk davet edebiliyorlar servise. İşte abi geleceksin. Bir de servis politikaları ya, ben bundan çok dolayı çok e, biraz sıkıntılıyım. Bu normalde taş gibi makine üreten ve bakım aralıklarının daha uzun olması gereken ve bununla ilgili P D F dokümanlarında motorların e, şu şu zaman kilometrede gelmesi gereken yerlere e, piyasaya yeni giren firmalar aftermarket'te para kazanabilmek için e, daha çabuk çağırıyorlar. Yani satış sonrasında daha fazla para kazanabilmek için ve servis ücretleri de çok fahiş. Yani beş bin liradan başlıyor. Servis ağzını neyden açıyorsa. Ee, bir de bisikletçiden bozma servisler var. Ben onları sevmiyorum. Yani büyük motor alıyorsun, gidiyorsun mesela işte C F Moto M T sekiz yüz alıyorsun. Adamlar işte atıyorum Kırşehir'in bir yerine servis vermişler. Diyorsun ki azıcık gaz açayım da şuradan bir arkamdaki geçsin beni. Şu yol, yoldaki şeyi de sevmiyorum. Kanallanmayı da sevmiyorum ama yapacak bir şey yok, idare edelim. Vermişler, adama götürüyorsun. Abi orada işte motorlar duruyor. Nesi var abi? Bakım yapılacak. Abi açıyor, ne bileyim bakıyor ama yani eli yüzü düzgün değil biliyorsun. Daha önceden orası işte e, mobilet bakım merkeziymiş, bisiklet merkeziymiş. E, servis ağını genişletmek için e, biraz bilinçsiz geniş, genişletmeyin abi, bilinçsiz genişletmeyin ya. Bence servis ağı çok önemli, gittiğiniz yer çok önemli. Bak mesela İzmir'de bakıma soktuğumda e, orada K T M bayisiydi. Tertemiz, mis gibi, jilet gibi. Ee, Ankara şey Antalya Taş Motor tertemiz, jilet gibi. Ondan sonra Ankara'ya geldim. Motomekanik tertemiz, jilet gibi. West çok pahalı ama tertemiz, jilet gibi. Yani şimdi bütün bunlara baktığım zaman ben oraya gidip de işte e, iyi bir motoru abi nesi vardı terini silip geliyor yavru ustam. Olmaz abi, biraz çeki düzen olması lazım. Yani biz tabii ki ortamın şekline şemaline para vermiyoruz. Ustanın işçiliğine para veriyoruz. Bize motordan ne kadar anladığına para veriyoruz ama bakın yeni nesil motorlar ee, gayet donanımlılar. Elektrik aksamı olarak işte ee, Ne bileyim enjeksiyon sistemleri olarak bilgisayara bağlanıyor. Bunların yeni sürücü, sürücüleri yükleniyor. E, sürücüleri yükleniyor, bir şey oluyor. E, yani bunların servisin teknolojiden de anlaması gerekiyor. Ve aynı adam kendini geliştirip geliştirmediğini bilemiyorsun. Güvenemiyorsun. Ya bir bakıyorsun adam gidiyor işte servise veriyorsun. Yanında bir tane çocuk var, çocuğa söktürüyor. Ya arkadaş ben o makineye dokunmaya korkuyorum, sen çocuğa söktürüyorsun onu. O oradan işte tornavidayı alıyor, kıstırtıyor. Oradan başka bir şeyle kanırtıyor. Olmaz abi, olmaz. Yani insanların malı kıymetli, değerli. yirmi bin lira da olsa, beş bin lira da olsa motor, ne olursa olsun malı kıymetlidir insanların. O yüzden biraz da kullanıcıya ben seninle motorunla ilgileniyorum. Seninle ilgileniyorum ve ben bu motoru severek tamir ediyorum hissiyatını göstermen gerekiyor. Bunu serviste, bunu ustalarımızla alakalı olarak konuşuyorum. Ya şimdi bunlarla ilgili sıkıntı yaşadık mı? Vallahi çok şükür ben her zaman ne dedim? İki kuruş fazla olsun, düzgün olsun, başım ağrımasın yoluyla yola çıktığım için pek bir sıkıntı yaşamadım. Allah'a çok şükür bir derdim tasam da olmadı. Ee, ama bundan sonra da bu düsturuma devam ettireceğim. İyi niyetim suistimal edilmeyene kadar. Bunun altını çiziyorum. İyi niyetim suistimal edilmeyene kadar. Yani iyi niyet çok başıma dert açabiliyor bazen hayatta. Ah, aptal mıyım, saf mıyım neyi onu da bilmiyorum ama. Neyse. Ee, yolun keyfini çıkarmakla meşgulüm. altı yüz elli cc, yedi yüz elli cc orta segment motorlar candır abi. Çok fazla ihtiyacınız yoksa, köpek gibi hız yapmıyorsanız, ondan sonra gidip de motorun keyfini çıkartmak istiyorsanız, rahat çalıştırıp rahat sökmek, rahat takmak istiyorsanız mis gibi binin abi. Akarı yok, kokarı yok. Hele bir de e, düşük C C e, ehliyet olarak da bazı C C'lerde e, altı yüz ellinin altındaki bazı C C'ler çok rahat e, A iki sınıfını destekleyebiliyor motosiklette. O zaman tadından yenmiyor, ben size söyleyeyim. Alın, binin ama önce ne diyorum? Önce güvenlik, sonra eğitim, ondan sonra da e, biraz pratik. Bir beş bin kilometre kadar da net bir pratiğe ihtiyacınız var. Bu da tabii yılda bir iki değil, e, her gün sürerek, buna zaman ayırarak, e, yol okuyarak, biraz da video izleyin. Te, e, şeyde YouTube kanallarında çok tatlı insanlar var, çok düzgün insanlar var. E, onları izleyin, fikir alın, feyiz alın. Ya bir de altyazı özelliği de var artık, yani yabancı kanalları izlemeye çalışın abi. Sürekli Türk abi işte e, kendi topuma sıkıyorum, farkındayım ama anlıyorum, kültür e, Çok benzişik, rahatız. E, kendimizi e, Türkleri dinlerken iyi hissediyoruz. Aynı çerçevedeyiz. Ama unutmayın, motosiklet bir dünyadır. Dünyanın her tarafında çeşit çeşit insanlar var. Ben geçen bir video izliyordum. Bu videoda e, sanırım neredeydi? Bali'de miydi? Yok ya. E, Sing- e, Singapur yok. Böyle Hawaii gibi, Hawaii de değil ya. Filipinler'de herhalde. Tam emin değilim. Ya yazarsanız çıkar. Honda Rebel e, beş yüz, e, Super Meteor altı yüz elli ve Kawasaki e, altı yüz elli e, Vulcan S. Bunların karşılaştırmasını yapmışlar. Üç tane yaşlı dayımız o kadar tatlılar ki, o kadar güzeller ki. Allah'ım, adamları dinlerken keyif aldım. Beraber sürdüler. Güzel bir kafeye gittiler. Kahvelerini içtiler. Goy goy yaptılar. Ne benimki seninkini döver, ne seninki benimkini döver muhabbeti oldu. Abi bu adamlardan feyiz alın. Dünya nasıl davranıyor? Dünya nasıl iletişimde? Bizim ülkemizdeki bu gerginlik dışarıda var mı, yok mu? Ee, biraz bunları tartarak en azından oradaki motosiklet kültürüne ait doneleri e, bir şey yapabiliriz. Ee, üstümüze alabiliriz. Belki sirayet eder. Belki kokusu, rahiyası gelir ve buna göre bizi de biraz güzelleştirir diye düşünüyorum. O adamların güzelliği, o buna bakın, buna yakın çok fazla sürücü var. Sadece o üç adamdan bahsetmiyorum. Bunun gibi çok fazla kanal var. Ee, agresif olmayan, e, saçma sapan hareketleri yapmayan, önce sürüş güvenliğini baz alan insanlar da mevcut. Her daldan, bir ağacın her dalından faydalanırsınız, keyif alırsınız, mutlu olursunuz. Bu arada e, tabii bu kadar dinliyorsunuz muhabbeti. E, abone olmayı unutmayın. E, zili açmayı unutmayın. <laughs> Ya bunu söylediğime inanamıyorum. Ben alışkın değilim böyle şeylere. Ya bunları söylemeyince de unutuyormuş millet işte. Öyle olunca da olmuyor. Ne yapayım? Ee, bir şekilde ya daha çok kitlelere ulaşabiliriz. Ee, en azından bu güzel yol sohbetlerini dinlemek isteyen, benimle birlikte yolda olmak isteyen arkadaşlara e, bir şekilde şey yaparsınız. Ne derler ona? Ee, vesile olursunuz diyeyim. Ah, çok güzel. Havanın serinliği harika. Tatlı bir serinlik var. Ben üşürüm diye çok korkuyordum. Ama muhtemelen akşam saat dokuzdan sonra bir on on iki dereceleri düşer. Yarın yağmurlu, e, öbür gün yağmurlu falan diye bir duyum aldım. O yüzden çekiniyordum. Bugün gitmeye karar verdim bunu. Ee, bu bakımı için. Bakım da gayet güzel oldu. Bu arada Çige çok güzel çalışıyor.
Ee, ben bunu G S F sekiz yüz Adventure'ıma almıştım Çige'yi. Ee, Çige dediğim nedir? İşte bu gördüğünüz, e, ekran. E, bu aynı zamanda ya reklam değil işte, işte neyse <laughs> kızmayacağım. Bunu aldım. Bununla çok memnunum. Tavsiye de ediyorum. Harbiden güzel. Telefon geliyor, görüşüyorsunuz. Geleni işte otomatik sesli mesaj gönderebiliyorsunuz. Yolda çok fazla pıtı pıtı uğraşmanıza gerek kalmıyor. Çok dayanıklı. Ondan sonra çok da güzel bir alet. Takılmıyor, atmıyor, sapmıyor. Ee, telefonumun mesela şu anda şarjını koydum şeye, e, çantaya. Telefonumla kendisi bağlantı kuruyor, devam ediyor. İsterseniz bir U S B'den, e, telefonunuzu dışarıdan tekrar şarj edebilirsiniz. Telefonunuz açık olduğu sürece bu yol asistanı da size telefonunuzla birebir bağlantı sağlıyor. Bayıldım buna. Konya, Konya'da yaptırdım işte Elektromekanik Fatih'ten. Abicim efsane bir makine vermişsin bana ya. Vallahi çok mutlu oldum. Bunun birkaç çeşidi var. Sadece G S'lere özgü olanı var. G S'in kendi otomatik, eee, şeyiyle, eee, ne derler ona, fabrika çıkışı, eee, bütün fonksiyonlarıyla uyumlu. Ben tabii ki Android için uyumlu olanı aldım. Çünkü benim ne zaman hangi motora geçeceğim belli olmaz. Bakarsın yarın Diavel'e geçerim. Bakarsın yarın başka bir motora geçerim. Ee, benim be-, beni motorcu olarak baz almayın motosiklet seçimi ve deneyimi konusunda. Ben ayran gönüllüyüm. Bunu kabul ediyorum artık. Ee, bazen kendini bilmek <laughs> çok güzel oluyor. Ya işte şimdi Karahamzalı'ya da geldik. Ya bu kadar gelmiş miyiz ya? Tişörte geçtik. Vay, bu kadar yol geldim vallahi farkına varmadım. Ee, sinek çok fazla oldu şu anda. Bütün umarım ekranda sinek minek yoktur. Şuradan kontrol edeyim. Ekranı pisletmemiştir. Neyse. Yani orta C C'den, e, ben memnunum. Bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yani ne istediğinize bağlı. Orta C C'deki makinaların tarzları da birbirinden çok dengesiz. Yani bir M T yedi var ortada. Bu e, ruh hastası bir şey. Yani bir R yirmi beş var ortada. iki yüz elli C C. Abi çift silindir. Yani yüz yetmişe falan çıkıyorsun. Yani işte diyorum ya size beyler, orta C C deyip geçmeyin. Bir R altı var yani. <laughs> Bahsettiğim makineler bunlar değil değil. Hayır. <laughs> Bunlar değil. Bunlar performans makinesi. Bunlar uçuş makinesi. O R altılar, o M T yediler falan. Hani, e, rahmetli Barkın abimiz, canım benim, çok seviyordum onu. Allah yattığı yerde huzurla uyusun. Dediği gibi kafanıza geçer abi. Gerçekten kafanıza geçer. E, belli bir teknik ister. Belli bir, e, altyapı ve özveri ister.
O nedenle e, o tarz makinalara e, riayet etmeyin çok fazla. Hele R altı, amanın amanın ya Rabbim ya Resulallah. C B F bin, ya Rabbim ya Resulallah sana geliyorum. Ondan sonra R bir, S bin R R, X R, S bin M serisi. Ay ay ya Rabbim. Ha, sakın sakın, ileride bir şeyler oluyor. Ne oluyor bir bakmak lazım. Bir civcivlemeler, bir fit fitlemeler, yol bakım çalışması var orada. Abi bu makinelerden uzak durun. İyi bir tecrübe edinmediği sürece rica ediyorum. Lütfen sürmeyin. Sürmeyin. Orada birileri bir fiti fiti yapıyor. Bakayım geç diyor. Kim ki bunlar? Aa, polis kontrolü. Polis sandım sizi. <laughs> Polis gibisiniz ya. <laughs> Vallahi durdum, kimlik çıkartacaktım.
Vallahi abi ne yapalım, yolda kaldık mecbur.
Allah kolaylık versin kardeşim. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Abi teşekkür ederim.
Eyvallah, hadi görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, yavrular burayı çeviriyorlar. İyi bak, o kadar ışık olmasa mümkün değil, göremezdik. Gece kullanımının vermiş olduğu şöyle bir kurtarıcı bakış atalım inceden. Yolumuz uzun daha ya. Vallahi gidiyoruz. Büyük C C'lere değme diyecek laf yok. Gerçekten çok tatlı makinalar var. Çok güzel makinalar var. Hele bir de Türkiye'de çıkmayan motosikletler var. Onlara hastayım. Keşke böyle bize de gelse, bizde de satılsa diyorum ama ya ne kadar e, Çinli makine varsa onlar giriyor. Geçen gün adını bile bilmediğim makinaları bana sormaya başladılar. İşte Homoto mudur, Komoto mudur, değişik değişik. Abi bu nasıl, abi bu nasıl? Oğlum nereden bileyim ben ya? Hepsinin bloğu Çinli. Ya şimdi Çinlilerin en iyisi benim gözümde C F Q J. Ee, onun dışında ben e, şey yapamıyorum. Yani emin olamıyorum. E, anlattığım gibi Çinliler kötü diye değil. Sadece blok aksamı dışında e, ben kilometreye de vurmuyorum. Hani hemen motor alıp bir yirmi bin kilometre yaptım işte çok iyidir, on numaradır demiyorum. E, bu biraz zamanla da alakalı bir şey. Türkiye piyasasına yeni giren Çinlilerin daha bir senesi adam gibi dolmamışken bu makinalara çok harika diyemeyiz. Ee, tabii ki fiyat performans açısından baktığımızda ülkemizdeki ekonomik durumdan dolayı harika kampanyalar yapıyorlar. Uygun fiyatları veriyorlar ama ikinci elde e, bu makinaları alan arkadaşlarımız üzülüyor. E, canı sıkılıyor.
Sadece şunu söylüyorum. Çinlilerin en az iki, iki buçuk sene gözlemlenmeye, kullanılmaya, servis geri bildirimlerinin alınmasına ve Türkiye politikalarının ne şekilde yürütüldüğüne dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, yoksa gerçekten büyük sıkıntı olabilir ileride. Bugün aldığımız makineler yarın dökülebilir ama çok iyi de çıkabilir. Yani bu kötüleme bazında söylemiyorum, temkinlilik bazında konuşuyorum. Çünkü birçok arkadaşım Çinli de kullanıyor. Güle güle kullansınlar, tekerlerine taş değmesin. Ee, ben motosikletleri sadece kullanıcı olarak aldığınızda uzun zamanda keyifle ve herhangi bir sıkıntı yaşamadan kullanın diye e, kendimce yorumluyorum. Eksiğim yanlışım olabilir. Bunları da zaten yorumlarda düzeltirsiniz. Bir şekilde beni e, bilgilendirirsiniz. Ama bu bir furya değil. Bu tamamen nakitle alakalı bir durum. Tamamen parayla alakalı bir durum. Adamlar e, hem mesela şu anda sanırım C F'nin de e, C F Moto'nun e, M T yedi miydi? yedi, yedi M T miydi? Neyse öyle bir şey. yedi yüz C C'lik motoru üç yüz altmış bin lira artı on iki taksit olarak satıldığını görüyorum. Ee, yani şu anda bir teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ee, C F'nin e, bu motoru bu şekilde satılıyor. İnanılmaz bir fiyat. Çünkü nereden baksanız e, fiyatı yedi yüz C C bir makine alıyorsunuz. Bir arada T R K'dı sanırım. T R K yedi yüz e, müydü? T R K yedi yüz X miydi? Öyle bir şeydi. iki yüz seksen bin liraya mı ne verdiler makine? yedi yüzlük motoru. Abi kapan kaptı. Alan aldı. Arkadan baktığında sağdan soluna baktığında G S'ten ayırt edemiyorsun. Ama şu var. Kalıp olarak öyle. Asla bir G S mühendisliği değil. Lütfen burada elma ile armudu birbirine karıştırmayalım. İkisini de boklamıyorum. İkisi hakkında da kötü yorum yapmıyorum. Ee, hani ayranın dökülmesin, bir tarafın dökülmesin muhabbeti de değil. Abi o bütçeye o makina bence efsane, bunu söyleyeyim. Hadi gidin alın. iki yüz seksen bin liraya G S alın. bin yüz elli, e, doksan sekiz model bin yüz ellileri, iki bin üç model bin yüz ellileri alamazsınız. üç yüz bin lira istiyorlar. Sen gidiyorsun alıyorsun. Alırsın. Tepe tepe kullanırsın, bakarsın. Ama dediğim gibi bu fiyatları böyle girdikleri için, herkes de satın aldığı için bütçesel olarak nereye tekabül edeceğini bilmiyoruz artık bu işin. Yani bir sınanma durumu yok. Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, ondan sonra işte Harley, B M W. Abi bu adamlar kendilerini kanıtlamışlar yıllarca. Aksa da, koksa da, teklese De bir şey de olsa bir şekilde diyorsun ki Suzuki, bir şekilde diyorsun ki Honda. Kullanılıyor abi bu araba, motorlar. Abi bir yol versen bana. E, kullanıldığı için de ne yapıyorsun bu sefer? Diyorsun ki ya bunlar akmaz kokmaz, dünyanın her tarafında şey var. Peki dünya seyahatine çıkan adamların altındaki motosikletlere bakar mısınız ya? Rica ediyorum şöyle bir bak. Neler var? Dünya seyahati diyorum. Bakın Avrupa değil. Avrupa başka. Avrupa'ya adamlar G S'le gider. Avrupa'ya adamlar istediği motorla gider. Ama Çinlilerle Avrupa'ya gittiğinizde orada yetkili servis, bayi veya herhangi bir şey bulamazsınız. Bakın adamlar Honda C R F iki yüz elli, C R F üç yüz bu makinalarla dünyayı geziyorlar. Bu makinaların bakımı, ee, annem arıyor arkada. Açamayacağım, yoldayım anne. Ee, bu makinaların bakımı, bu makinaların idame edilmesi, servis yetkili ağı o kadar geniş ki. O kadar geniş ki. E şimdi buradan C R F ile çıktım. üç yüzü aldım. Bence güzel bir makine C R F üç yüz. Niye Türkiye pazarına girmiyor? Kafayı yiyeceğim. Ben çok istiyorum C R F üç yüzün Türkiye pazarına girmesi. Ondan sonra abi bununla al. İstersen Afrika'ya git. İstersen Bhutan'a, Tibet'e git. İstersen İspanya'ya git. Gidersin abi. Ne olacak? Sıkıntı yok. Ne sensörü bozuluyor, ne bilmem nesi bozuluyor. Bozulduğu yerde zaten ustası var. Herhangi bir bisikletçiye götür, orada bile altından girip üstünden çıkabiliyorsun. Önemli olan işte böyle makinalar lazım bize. Anam babam makinalar da lazım. Aha, karşıdan karşıya geçiyorsunuz ama böyle gece gece yolu boş bulmayın arkadaş. Ben bir fıtılayım şurada da bir toparlanın. Mesela eskilerin muhteşem bir makinesi vardır. K L R altı yüz elli. Ya bu makina harika. Keşke Türkiye'ye giriş yapsa. Yemin ederim var ya, deli bir makina. Tork canavarı, ruh hastası, manyak. Böyle fotoğraflarına bakın abi, yazın internete. Bu çantaları mantalara yüklediğiniz zaman bildiğiniz vahşi bir e, şeye dönüşüyor. Çöl parsına dönüşüyor. İnanılmaz bir makine. Çok seviyorum ama Türkiye'de yok. Amerika'ya git, zibil. Bizim burada el üstünde tuttuğumuz makinaları adamlar yurt dışında tepikliyorlar ya. Vallahi tepikliyorlar. Ya biz burada çok pahalıya biniyoruz şu motorlara. Çok masraflı biniyoruz.
Bunu kabul etmek lazım. Yani dediğim gibi bu tarz makinalara binersek e, daha sorunsuz turlar yapabiliriz. E, çok seviyorum <clears throat> bahsettiğim makinaları. Ama onun dışında yok R altıydı, <clears throat> yok M T yediydi. Bunlar caddenin genç, canavar, ateşli, durmaz deli adamlarına hitap ediyor.